Sevgili gençler, sayı kesir problemleri 5. dersimizdeyiz. Evet arkadaşlar, kesir problemleri önemli olduğu için bol soru çözerek ilerliyoruz. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızdaysa haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, dersimize her zaman sorulan bir soru tipiyle başlıyoruz. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Emel demiş, içtiği su miktarını hesaplayabilmek için demiş, şekilde verilen su şişesinin dik dairesel silindir biçimindeki 2 litrelik kısmını önce 4 eşit parçaya, sonra da her bir parçayı 5 eşit parçaya bölerek ölçeklendirmiştir diyor. Evet arkadaşlar, bu kısmı gayet güzel yapabilmek için arkadaşlar şunu düşünmelisiniz. Direkt 2 litre üzerinden gidersek rasyonel sayılarla uğraşırız. Ama bu bizim elimizdeki 2 litreyi arkadaşlar mililitreye çevirebiliriz. 2 litre dediğimiz arkadaşlar, evet, onun yanına 3 tane sıfır koyarsanız 2000 mililitre olacaktır. Evet arkadaşlar, bunun üzerinden yaparsak tam sayı üzerinden gideceğiz. Peki o zaman başlayalım yapmaya. Ne demiş bize? Önce 4 eşit parçaya bölmüş. O zaman 2000'i 4'e böldüğünüz zaman 500 mililitre bulursunuz. Yani bakın buradaki büyük parçaların 500 olduğunu söylemiş bize. Evet, buradakilerin 500 olduğunu biliyoruz. Burası 500, burası 500. Diğerlerini de bilerek yazmadım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Sonra diyor ki her bir parçayı da 5 eşit parçaya bölelim. Şu 500'ün de 5'e bölündüğünden bahsediyor. O zaman bölerseniz her bir minik olan parçanın da 100 mililitre olduğunu söylemiş. O zaman bakın burada da baktığınız zaman içindeki suyu görmek istiyorsanız 1, 2 birim vardır burada. O zaman burası da 200 mililitre. Evet, içindeki suyu şu anda söyleme şansımız var. Sorumuzu okumaya devam edelim. Bize ne söylüyor? Emel diyor, içinde 2 litre su bulunan şişesindeki suyun bir kısmını içtikten sonra demiş, şişede oluşan görünüm aşağıda verilmiştir. Arkadaşlar burada normalde 2 litre su varmış. Bir kısmını içmiş. İçindeki kalan görüntü buymuş. Ne diyor bize soruda? Emel bu şişeden kaç litre su içmiştir diyor arkadaşlar. Kaç litre içtiğini bulacaksak o zaman başlangıçtaki 2000 mililitreden şu an gördüğümüz su miktarını çıkartmalıyız. Hemen bakın 500, 500 daha 1000. Şurada da 200 var, 1200. Orada 1200 mililitre su kaldığına göre çıkartırsak içtiği suyu buluruz. Bunun sonucu da 800 mililitredir arkadaşlar. Siz bunu eğer kendiniz litreye çevirmek istiyorsanız 1000'e bölmeniz gerekir. Evet, 800 bölü 1000 yapacakmışız.
O zaman litre karşılığını görmek üzereyiz. Biraz sıfırları gönderin. Bakın iki tane aşağıdan iki tane yukarıdan gidebilir. 8 bölü 10. 2'ye böldüğünüz zaman da 4 bölü 5 litre su içmiştir. Cevabımız E şıkkıdır. Sevgili gençler, ikinci sorumuzdayız. Bakalım bize neler söylemiş. Ayran dolu bir şişenin ağırlığı 1200 gramdır demiş. Ayranın 3 bölü 4'ü tüketildiğinde şişenin ağırlığı 450 gram gelmektedir diyor. Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadeleri söylemiş arkadaşlar. Ve bu ifadelerden hangileri doğrudur diye bize sormuş. Evet, elimizdekileri o zaman yorumlamaya çalışalım. Bakın burada payda görüyorsanız bundan faydalanmaya çalışın. Bu ayranla bağlantılı söylenmiş arkadaşlar. O zaman şişemizi düşündüğümüz zaman boş haliyle kendi bir ağırlığı olabilir. Şişenin ağırlığı X olsun diyelim. Şöyle yazalım. Şişenin ağırlığı, boş ağırlığı. Ve içinde ayran var arkadaşlar. Ayranın da paydaya bakarsak 4 ile bağlantılı olarak hacmine 4V diyelim. İçindeki ayran miktarı 4V olsun. Kolay işlem yapabilmek için arkadaşlar. Bu haldeyken, doluyken bunun ağırlığı 1200 grammış. O zaman yazıyorum. X artı 4V. İçi doluyken hem ayranın ağırlığı var hem de buradaki şişemizin ağırlığı var. Birlikte 1200 grammış. Sonra ne olmuş arkadaşlar? İşte bunun 3 bölü 4'ünü tüketmiş. İşte 4V'nin 3 bölü 4'ünü hesapladığınız zaman hemen şunlar sadeleşirler. 3V. 3V kadarını içtiğimiz zaman, tükettiğimizde geriye ne kadar kalır? 4V'den 3V çıkartın. V kadar kalacaktır. İçinde V kadar ayran, bir de şişenin kendisi olduğu için de yeni ağırlık X artı V olacaktır. Evet arkadaşlar, bu ağırlık da 450'ye denk geliyormuş. Evet, buradan bir bilgiler bulalım. Sonra buradaki ifadelerimize bakalım. Doğru mu yanlış mı diye. İlk önce arkadaşlar o zaman kendimiz işlemimizi yapıyoruz. Burada mesela ben burada x'i yok etmek istiyorum. X'i yok etmek istediğim zaman alttaki ifadeyi eksiyle çarpmamız lazım. Eksiyle çarptım, eksiyle çarptık, eksiyle çarptık. Bunları toplamak istediğiniz zaman x'ler bu sefer kaybolacaklardır. 4v'den v çıkartırsanız 3v olur. 1200 dediğimiz ifadeden de 450 çıkarttığınızda 750 kalacaktır. Bölün 3'e V'nin 250 olduğunu bulabilirsiniz arkadaşlar. V 250 ise hemen şurada bakın 4V'yi söyleyebiliriz. Yani içindeki ayran miktarının ne olduğunu bulursunuz. 4 ile çarptığınızda 1000 gram olan ayranımız var. O zaman şişenin ağırlığı da 200 gramdır arkadaşlar. Çünkü toplam 1200'dü hatırlarsanız. O zaman şişenin boş ağırlığı X dediğimiz ifade 200'müş. İçindeki ayran miktarı 1000'miş. Bunlara göre buradaki ifadelerimizi okuyalım. Boş şişenin ağırlığının demiş, ayran dolu şişenin ağırlığına oranı 1 bölü 6'dır. Hemen hesaplayalım. Doğru mu bakalım. Bakın buradaki oran dediği için bir bölmeden bahsediyor. Önce boş şişeden bahsettiği için boş şişenin ağırlığını yazıyoruz. Sonra ayran dolu şişeyi söyle diyor. O da 1200 arkadaşlar. Birbirine böldüğünüzde buradaki gibi 1 bölü 6 gelir. O yüzden bu ifademiz doğrudur.
Diğerine baktığımız zaman 2 numara boş şişenin ağırlığı 300 gram demiş. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Biz 200 bulduk. O zaman buna çarpı koyuyoruz. Yanlış. 3 numaraya baktığımız zaman şişe tam dolu olduğunda demiş. İçerisinde 1000 gram ayran vardır. Evet arkadaşlar, o da doğru. Biz de öyle bulmuştuk. O zaman 3 numara da doğrudur. Cevabımız 1 ve 3. Evet, 1 ve 3 nerededir? C şıkkındaymış arkadaşlar. Sevgili gençler, 3. örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Tuğçe ve Tahsin eşit hisseli bir şirket kuruyor. Bir süre sonra Tuğçe hisselerinin 2/7'sini Tahsin'e satmıştır diyor. Son durumda Tahsin'in hisselerinin değeri 180 bin lira olmuştur diyor. Buna göre demiş son durumda demiş Tuğçe'nin hisselerinin değeri kaç liradır? Evet, önce isimleri yazalım arkadaşlar. Tuğçe var. Evet ve Tahsin var. Bunlara baktığımız zaman arkadaşlar şirket kuruyorlarmış. Ve paydaya baktığım zaman şurada bir payda görüyorum arkadaşlar. O 7, oradan başlayalım. Tuğçe'nin hisselerinden bahsederken bu cümleyi kullanmış. O zaman Tuğçe'lerin hisselerini düşündüğümüz zaman 7x olsun. Evet, böyle başlarsak işler kolay gidecek arkadaşlar. Sonra baktığınız zaman burada Tahsin ve Tuğçe'nin aslında eşit hisseli bir şirket kurduğunu söylüyor. O zaman başlangıçta Tuğçe'nin hissesi 7x ise Tahsin'in de hissesi 7x olmalıdır. Evet, başlangıç bu arkadaşlar. Şuraya başlangıç diye de yazabilirsiniz. Bazen çünkü başlangıç durumunu, bazen son durumu soruyor. Bunun üzerinden devam ettiğimiz zaman arkadaşlar bize ne demiş kendisi? Bir süre sonra Tuğçe hisselerinin 2/7'sini satmış. Hemen Tuğçe'nin bakın hisselerinin 2/7'sini hesaplayalım. Şöyle sadeleştiği zaman 2x diye buluruz. 2x'ini Tahsin'e satıyorsa o zaman Tahsin'in hisseleri 7x artı 2x'ten 9x olur. Tuğçe'ninki de azalacaktır. 7x'ten 2x çıkarsak 5x olacaktır. Bu son durumda arkadaşlar bize Tahsin'in hisselerinin değerini söylemiş. 180 bin demiş. Yani o zaman 9x'in karşılığı 180 bin. Evet, o zaman ne yapacağız? 9'a böleceğiz. Böldüğümüzde 20 bin buluruz. Ve biz neyi arıyoruz arkadaşlar? Son durumda Tuğçe'nin hisselerinin değeri. Yani biz 5x'i arıyoruz. O zaman 5 ile çarptığınızda 5x eşittir 100 bin olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bakıyoruz şıklarımıza. Cevabımız A şıkkıymış. Evet sevgili gençler, dördüncü örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Aşağıdaki şekillerin içine yazılan sayılarda yapılan işlemler tanımlanmıştır. Evet arkadaşlar, eğer üçgenin içerisinde bir sayı varsa o sayının 1/3'ünün 2 fazlasını hesaplayacakmışız. Eğer kare şeklinde bir şeklimiz varsa içindeki sayının bu sefer 1/4'ünün 5 eksiğini düşüneceğiz. Burada baktığımız gibi arkadaşlar daire şeklinde bir ifadenin içerisindeki sayı varsa o sayımızın da 1/5'inin 9 fazlasını hesaplayacağız. Bu ifadeleri düşünerek alttaki toplamı bulunuz demiş bize. O zaman başlayalım. Bakın bu mesela nedir? Karenin içerisinde. O zaman şurayı kullanalım.
O sayımız 16 arkadaşlar. O sayının 1 bölü 4'ünü yani 1 bölü 4 ile çarpacağız. 5 eksi dediği için de 5 çıkartacağız. Bunu yap demiş bize. O zaman hemen sadeleştirmemizi yapalım. 4'e böldüğümüzde 1 olur. 4'e böldüğümüzde 4 olur. 4 kere 1 4'tür. 4'ten 5 çıkartsak eksi 1 olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi diğerini söylemeye çalışalım. Baktığımız zaman burada da 9 sayısı üçgenin içerisinde. O zaman yukarıyı kullanacağız. 9 sayısını düşünüyoruz. 1 bölü 3'ü yani 1 bölü 3'e çarpacağız. O ifadenin de 2 fazlası dediği için 2 ekleyeceğiz. Burada da arkadaşlar 9'da 3'ü sadeleştirirsek 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 3 olacaktır. 3 kere 1 3 olur. 2 ile toplarsak 5 diye buluruz. Oradaki ifademizin sonuncusunda arkadaşlar dairenin içerisinde 25 yazılmış. O zaman en alttakini kullanacağız. Evet, 25 sayımızı ne yapacakmışız? 1 bölü 5'ini. 1 bölü 5'i 1 bölü 5 ile çarpmak demekti. O ifadenin de 9 fazlası dediği için de 9 ekleyeceğiz. Hemen sadeleştirelim. 5'e böldüğümüzde 1 olur. 5'e böldüğümüzde 5 olur. Burada 5 çarpı 1 5. 9'a da topladığımız zaman da 14 olacaktır. Bu ifadelerin toplamını bulmak istiyorduk. O zaman toplayalım arkadaşlar. 5 ile eksi 1'i topladığımızda 4 olur. 4 ile 14'ü toplarsak da 18 diye buluruz. Cevabımız D şıkkıymış. Evet sevgili gençler, sırada yine kaliteli bir sorumuz var. Bakalım bize neler söylemiş. Yusuf parasının 3'te 1'ini İlker'e vermiştir diyor arkadaşlar. İlker de toplam parasının 3 bölü 4'ünü harcamış. Evet, İlker'in başlangıçta 50 lirası, son durumda ise 20 lirası olduğuna göre Yusuf'un başlangıçta kaç lirası vardır demiş. Evet arkadaşlar, isimleri yazalım. Yusuf varmış. Bir de İlker var. Burada okuduğumuz zaman arkadaşlar İlker'in başlangıçtaki parası belli aslında. 50 lirası varmış. Evet. Sonra baktığımız zaman arkadaşlar Yusuf'un parasından da bahsediyor ama Yusuf'un parasını söylemiyor. Özellikle başlangıçtaki parası söylenmemiş ve bize sorulmuş arkadaşlar. Ve devamında bize şunu söylüyor. Yusuf parasının 3'te 1'ini, yani orada 1 bölü 3 kelimesi aslında geçiyor. İlker'e verdiğini söylüyor. Paydaya baktığımız zaman arkadaşlar payda 3 olduğu için Yusuf'un parasını 3x diye belirlersek işler daha kolay olur. Burası ilk konuştuğumuz şeyler başlangıç durumu arkadaşlar. Bunun üzerinden devam edersek şimdi ne yapacağız biz? Yusuf'un parasının 3'te 1'ini İlker'e vereceğiz. Yusuf'un parası arkadaşlar 3x'ti. O zaman bunun 1 bölü 3'ünü hesaplayın. Hemen sadeleştirirseniz bunları x bulacaksınız. Yani x kadarını İlker'e veriyor. O zaman İlker'in yeni parası 50 artı x olur arkadaşlar. Yusuf'un parası da azalır tabii. X kadar azalırsa 2x olur. Şu anda son durumu yazdık gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabii şöyle bir şey yapacakmışız burada. Şu anda İlker'e para verdik ama İlker de para harcamış. Ne yapmış arkadaşlar? Toplam parasının 3 bölü 4'ünü harcamış.
O zaman 3 bölü 4'ünü harcadıysa arkadaşlar ne kadar parası kaldı onu söylemeye çalışalım. 1'den 3 bölü 4'ü çıkartırsanız 1 bölü 4'ü kalmıştır. Yani şuradaki paranın 50 artı x dediğimiz ifadenin 3 bölü 4'ünü harcıyor. Geriye 1 bölü 4'ü kalır. O kalan miktar arkadaşlar 20 liraymış. Evet, 20'ye eşitledik o zaman. Buradan çözüm yapmaya çalışıyoruz. Hemen ne yapalım? Şu 4'ten kurtulmak için her iki tarafı 4 ile çarpalım. Bakın bunlar sadeleşirler. O zaman 50 artı x dediğimiz ifade 20 çarpı 4 80 olacaktır. 50'yi de karşıya gönderin. X eşittir 80 eksi 50 30 bulursunuz. Bize sorduğu şeyi söyleyelim. Yusuf'un başlangıçtaki parası. Evet bakın o da şurasıydı. O zaman demek ki 3 çarpı 30 90 lirası varmış. Cevabımız D şıkkıymış. Sevgili gençler 6. örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Bir kolonya şişesinin ağırlığı demiş. Kolonya ile tamamen dolu iken x gramdır. 1 bölü 3'ü aynı kolonya ile dolu iken demiş y gramdır. Buna göre boş şişenin ağırlığı kaç gramdır demiş. Evet arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Burada baktığımız zaman boş ağırlığına A diyelim. A boş ağırlığı olsun. Biz bunu bulacağız birazdan. Şimdi içi doluyken ve 1 bölü 3'ü doluyken diyor. O zaman şu payda da 3 gördüğümüz için biz bunun içindeki kolonya miktarı toplamda en fazla 3V olsun diyelim. Yani tam dolduğu zaman içindeki miktarı 3V olarak belirlersek daha kolay yaparız. O zaman başlangıçta tam doluyken A artı 3V yani boş ağırlık artı içindeki kolonya miktarı bize ne olarak verilmiş? X diye verilmiş. Evet arkadaşlar. Sonra 1 bölü 3'ü olduğu zaman düşünelim. Hemen 3V'nin 1 bölü 3'ünü hesaplayın. Şöyle sadeleştirin. Yani içinde V kadar kolonya olursa bir de boş ağırlığı olacaktır. Şişenin ağırlığı artı 1 bölü 3'ü yani V kadar kolonyayı düşündüğümüz zaman da yeni ağırlık Y oluyormuş. Bu durumdayken arkadaşlar bizim hedefimiz boş şişenin ağırlığını bulmak. Yani A'yı bulacağız. O zaman A'yı bulacaksak buradaki V'leri yok etmemiz lazım. Artı 3V gördüğümüz için eksi 3V yapmaya çalışacağız. Şurayı eksi 3 ile çarpacağız. Bu denklemimizi aynı kullanacağız arkadaşlar. A artı 3V eşittir X. Ama alttakini eksi 3 ile çarparsak eksi 3A eksi 3V eşittir eksi 3Y olacaktır. Bunları toplamak istediğimiz zaman şunlar kaybolacaktır. Şu ikisi birlikte eksi 2A olacaktır. Burası da x eksi 3y'dir. Buradaki ifademizde her iki tarafı da eksi 2'ye böldüğünüzde evet arkadaşlar cevabımızı bulduk. Tabi orada belki o eksiden dolayı ufacık bir işaret değişimi olmuş olabilir. Hemen şıklara bakayım şöyle bir. Evet arkadaşlar şöyle yazmış kendisi.
A eşittir diyoruz. Şuradaki eksiği yukarıya dağıtmış. Bu eksiği yukarıya dağıtırsak, yukarıyı da çarparsak o zaman yukarısı 3y eksi x, aşağıya artık 2 yazıyoruz. Yani sadece şu eksiği aşağıda değil yukarıdakilerle çarparak düşündük. O zaman 3y eksi x bölü 2. Bu nerede diye bakarsanız arkadaşlar cevabımız A şıkkıymış. Sevgili gençler, geldik son örneğimize. Bakalım bize neler söylemiş. Ahmet Bey arazisinin tamamını aşağıdaki gibi paylaştırmıştır diyor. Arazisinin 1/4'ünü oğluna, arazisinin 1/3'ünü kızına vermiştir. Kalan 60 dönümünü de bir yardım vakfına bağışlamıştır diyor. Buna göre kızına kaç dönüm arazi vermiştir diyor. Evet arkadaşlar, kolay yapmak istiyorsak paydaları düşünecektik. 4 ve 3'ü görüyorsunuz. Bunları çarparsak 12 olur. O zaman Ahmet Bey'in başlangıçtaki arazisinin 12x olduğunu düşünürsek kolaylıkla yapabiliriz. Önce oğluna verdiği miktarı hesaplayalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Bakın 1 bölü 4'ünü hesaplayacağız. 12x çarpı 1 bölü 4. Hemen 12 ile 4'ü sadeleştirirseniz 3x diye bulabilirsiniz. Oğluna demek ki 3x'ini vermiş. Sonra baktığımız zaman yine arazinin 1 bölü 3'ünü de kızına verdiğini söylüyor. O zaman arazimiz ne kadardı? 12x'ti. O zaman onun da 1 bölü 3'ünü hesaplarsak 12'yi 3'e böldüğünüzde 4x. Demek ki hemen yazıyorum bakın. Kızına da ne kadar vermiş? 4x vermiş. O zaman geriye kalan parçayı bulalım arkadaşlar. Bakın 12'den şunları toplayın. 7 yapar bunlar. 12'den 7 çıkarsanız 5x. 5x dediğimiz ifadeyi de yardım vakfına veriyormuş. Evet, vakfa verdiği 5x olmuş oluyor. Onu aslında bir tarafında bize söylüyor arkadaşlar. Kalan miktar 60 diyor. Onda vakfa bağışladı diyor. O zaman 5x'in bize 60 olduğu söylenmiş. Buradan 5'e böldüğünüzde x'i 12 bulursunuz. Evet, biz neyi bulacağız? Kızına kaç dönüm arazi verdiğini. Yani 4x'i bulacakmışız. 4 ile çarparsanız 12'yi arkadaşlar 48 buluruz. Evet, kızına verdiği miktar buymuş. Cevap D şıkkıymış.
Sevgili gençler, 5. dersimizi tamamlamış olduk. Artık problemler konusuna alışmaya başladınız arkadaşlar. Bol bol soru çözüyoruz. Sizler de ekstradan soru çözüyorsanız arkadaşlar bu işler kolaylaşacaktır. Evet, hala zorlandığınız yerler varsa arkadaşlar yorumlarda mutlaka belirtebilirsiniz. Sizlere güveniyorum arkadaşlar. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.